Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Evet, e, nasıl gidiyor oruçlar? Artık biraz yavaş yavaş vücudumuz alıştı değil mi?
Hı hı.
Evet, çok güzel. Şimdi arkadaşlar bugünkü, e, bugün Ramazan'ın beşinci günü. E, bugün Hazreti Salih'i işleyeceğiz ama Hazreti Salih'in hayatını çok iyi dinlemeniz lazım gerçekten anlayabilmeniz için. Evet, başlayalım hemen. Hazreti Salih. Hazreti Hud'un kavmi olan Ad kavminin Allah'ın gazabına uğrayıp yeryüzünden silinmesinden sonra Medine ile Şam arasındaki bölgede Semud kavmi ortaya çıkmıştır. Bu kavmin insanları tarım ve ticaretle uğraşıyorlardı. Ancak Semud kavmi de Hazreti Nuh ve Hazreti Hud'un kavminin başına gelenleri unutma, unutmuşlardı. Onlar kötülük yapan ve çok pis işlerle uğraşan insanlardı. Putlara tapıyorlardı ve Allah'ın istediği iyilik yolundan gitmiyorlardı. Oysa ki Allah onlara çok güzel nimetler ve hediyeler göndermişti. Bu sebeple Allah'a şükretmeleri ve iyi birer insan olmaları gerekiyordu. Ama onlar bunu yapmadılar. Allah'ı unuttular. Allah'a, Allah da bu insanlara güzeli ve doğruyu anlatması için Salih peygamberi gönderdi. Salih peygamber onlara dedi ki, Allah size çok güzel nimetler verdi. Bu nimetlere nankörlük edip Allah'ı unutmayın. Putları bırakın. Allah'a inanın. Çünkü bütün güzellikleri sizin için Allah yarattı. Semud halkı Salih peygambere inanmadı ve dediler ki, eğer sen peygambersen şuradaki mağaradan bir deve çıkar da görelim. Şimdi deve olayı var Hazreti Salih'in hayatında, çok önemli. Diyor ki bakın tekrar söylüyorum. Eğer sen peygambersen diyorlar o halk, şuradaki mağaradan bir deve çıkar da görelim. Bir tane mağara var. Mağara ne biliyor musunuz? Aha. O mağaradan diyor bir tane deve çıkar da görelim. Hani olmayan bir şey olsun. Salih peygamber Allah'a dua etti. Ondan yardım istedi. Allah'ın bir mucizesi olarak biraz sonra mağaradan çok güzel bir deve çıktı. Çok ilginç değil mi? Çok güzel bir deve çıktı. Herkes bu olaya çok şaşırdı. Semud kavminden çok az insan Salih peygambere inandı. Çoğunluğu ise inanmadı. Salih peygambere sen bir sihirbazsın dediler. Aynı şeyi Peygamber Efendimiz'e söylemişlerdi, hatırlıyor musunuz? Hani ayı ikiye bölmüştü ya parmağıyla. O zaman ne demişlerdi? Sen bunu normal bir insan yapamaz, sen bir sihirbazsın demişlerdi.
Ama nasıl iki büyüdü?
Onu o zaman işleyeceğiz. Peygamber Efendimizin zamana gelsin. Evet, Salih peygambere gönderilen devenin sütü bütün şehre yetebilecek kadar çoktu. Düşünebiliyor musunuz? Bütün bir şehre yetecek kadar sütü, sütü vardı devenin. Bu da bir mucize tabii ki. Fakat bazı kötü insanlar bu deveden çok rahatsız oluyordu. Çünkü bu deveyi Allah bir mucize olarak göndermişti. Ve o çok kötü insanlar Allah'a inanmayı hiç istemiyorlardı.
Bu durumu anlayan Salih peygamber halkına şöyle dedi. Allah'tan başkasına sakın kulluk etmeyin ve Rabbimizin gönderdiği bu deveyi rahat bırakın. Ona zarar vermeyin. Eğer ona zarar verecek olursanız Allah'ın gazabına uğrar ve mahvolursunuz.
Gazabının neydi?
Yani Allah size çok kızar, tamam? Ve size gerçekten çok büyük cezalar verebilir demiş. Bir akşam Salih peygambere inanmayan ve deveden rahatsız olan insanlardan birkaçı deveyi öldürmeye karar verdiler. En sonunda adamlardan bir tanesi devenin üzerine çullandı ve kendisi gibi kötü arkadaşlarının yardımıyla deveyi kesti. Etini de arkadaşlarla birlikte bölüştüler.
Yediler.
Aynen yediler. Deveyi Allah'a inanmayan kötü insanlar kesmişti. Ama onlar deveyi keserken Allah'a inanan bazı insanlar da bu olayı seyretmiş ve engel olmamışlardı. Evet, işte bu yüzden onlar da bu suçu işlemiş gibi oldular. Çünkü bir kötülük işlenirken susup seyreden insanlar da kötülük yapmış gibi olurlar. Ne yapacağız? Herhangi bir kötülük işlendiği zaman kesinlikle sesimizi çıkartacağız, değil mi? Bu bir yanlıştır diyeceğiz. Bu yanlışı yapmayın diyeceğiz. Tamam? Evet, deveyi kesen kötü insanlar Salih peygamberlere, peygambere gelerek "Ey Salih, işte gördün, deveyi öldürdük. Eğer sen bir peygambersen söz verdiğin azabı getir de görelim" dediler. Ya. Salih peygamber bütün yaptıklarına rağmen Allah'tan af dileyip kurtulabileceklerini söyledi. Ama onlar Salih peygamberi yanlarından kovdular. Allah'ın peygamberini aşağılamak cüretinde bulunmuşlardı. Bunun üzerine Salih peygamber, "Ey kavmim, artık işiniz bitmiştir. Bundan sonraki üç gün bekleyiniz. Önce yüzünüz sararacak, sonra kızaracak, sonra da simsiyah olacaktır. Dördüncü günde ise korkunç bir azap gelecektir" dedi.
Azap nedir?
Dedi ki hani Allah'ın azabı gelecek diyor. Allah size kızdı, size bir ceza verecek diyor yani. Tabii ki kötü insanlar bu habere de inanmadı ve Salih peygambere, peygamberle alay etmeye başladılar. Salih peygamber ve kendisine inanan insanlar bütün hazırlıkları yapıp şehirden ayrıldılar. Ertesi günü diğer insanlar uyandıklarında bir de ne görsünler? Yüzleri sapsarı. Ya. Yüzleri sapsarı olmuştu. Hepsi korku içinde kıvranmaya başladılar. İkinci günün sabahında kıpkırmızı olduklarını gördüler. Hemen putlara gidip yardım istediler. Hala Allah'tan yardım istemiyorlar. Hala tövbe etmiyorlar bakın. Ki Salih peygamber bunu söyledi. Değil mi? Birinci gün yüzünüz sararacak, ikinci gün kızaracak, üçüncü gün kararacak dedi. Değil mi? Bak sarardı, kızardı, hala inanmıyorlar. Ve gene gidip putlardan yardım istiyorlar, Allah'tan değil.
Evet, putlara gidip yardım istediler ama putları onları duyamazdı. Çünkü hepsi basit birer oyuncak gibiydi. Üçüncü günün sabahında yüzleri simsiyah olmuştu. Sanki siyah bir boya sürülmüş gibiydi. En sonuncu gün ise yeryüzü ve gökyüzü korkunç bir sesle sar- sarsılmaya başladı. Ses o kadar yüksekti ki o insanları ve onların kay- kayalardan yapılmış evlerini paramparça etmişti. Allah kendisine inanmayan, kötü ve çirkin işler yapmaktan vazgeçmeyen insanları bu şekilde cezalandırdı. Çünkü onun her şeye gücü yeter. Anladınız değil mi?
Yani Allah'ın her şeyi yapabilir.
Evet, Allah'ın bir ol demesi yeter.
İstediği her şeyi.
Ol dediği zaman her şey oluverir. Tamam. Evet, şimdi geçelim hemen. Var mı sorunuz? Tamam. Anladınız değil mi?
Put ne? Put ne?
Put, e, mesela böyle bir heykel gibi düşün.
Ama niye ondan yardım istiyorlar?
İşte ona inanıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Onun tanrı olduğuna, yani onun onların dilinde tanrı olduğuna inanıyorlar. Hani Allah demiyorlar zaten de. Hani bu bizim tanrımız diyorlar yani. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar ilginç değil mi? Ve kendileri yapıyorlar bu putları.
Hı?
E tabii canım, insan yapıyor sonuçta. Oyuncağı kim yapıyor?
İnsan.
Yani. Evet arkadaşlar, geçelim isterseniz. Tamam. Şimdi bugünkü sünnetimiz, iki tane sünnetimiz var yine. Birincisi, sevdiğin kişiye sevdiğini söylemek. Ne yapacağız bugün? Kardeşlerimize, annemize, babamıza, eğer evden çıkabiliyorsak, evden çıkıyorsak yani komşularımıza, arkadaşlarımıza, eğer çıkamıyorsak bile evden arayıp söyleyeceğiz, tamam? Arayacağız, diyeceğiz ki arkadaşım ben seni çok seviyorum. Tamam? Babacığım ben seni çok seviyorum. Çünkü sevdiğine sevdiğini söylemek sünnettir. Bu çok güzel bir davranış değil mi? Seni seviyorum. Biri gelip sana seni seviyorum dese hoşuna gitmez mi?
Yeter.
Değil mi? Evet. Bugün ne yapacağız? Sevdiğimiz kişilere seni seviyorum diyeceğiz. Tamam. İkincisi, yastıksız yatmamak.
Başka?
Peygamber Efendimiz yastıksız yatmazmış. Mutlaka bir yastık kullanırmış. Tamam. Yastıksız yatmamak. Ha siz diyeceksiniz ki biz zaten yastıksız yatmıyoruz. Ama ne demek bakın bu sünnet? Sünnet dediğimiz şey zaten Peygamber Efendimiz de bir insandı. O da bizim gibi yiyip içiyordu sonuçta, değil mi? Ama biz yer içerken veya bu tür şeyleri yaparken Efendimiz yapıyormuş diye yaparsak, normal gündelik şeylerimiz bakın aslında, Efendimiz yapıyormuş diye yaparsak sünnet sevabı alacağız. Yani çok sevap alacağız. Çok çok sevap alacağız. Evet, hemen geçelim duamıza. Bugünkü duamız, kim sabah akşam günde yüz defa Subhanallahil azim ve bihamdihi derse kıyamet gününe gelenlerden hiçbir kimse bundan daha üstünüyle gelemez oraya.
Tamam? Oraya gelen insanlardan en üstünü siz olursunuz diyor yani. Evet, geçelim aktivite bölümümüze. Var mı sorunuz? Aktivite bölümümüzde bugün ne yapacağız arkadaşlar? Kendimize iftar için bir servis hazırlayacağız. Altlık yani. Tamam? Evet arkadaşlar, servisliğimiz için birkaç değişik renk keçe var elimizde. Benim keçelerim küçük olduğu için ben iki tanesini birleştireceğim. Bunlardan da tabaklarımızı, çatal, kaşık, bıçaklarımızı ve yazımızı yazacağız. Hemen başlayalım.